Esaret yüz on ikinci bölüm fragman Analiz. Rupendra, Ranvir'in bu evliliği hak etmediğini anlatmaya çalışırken bir de elinde fotoğraf vardır. Onun yanındayken nasıl öz çekim yapabileceğini anlatır. Uzaktan çekilmiş bir fotoğraf, bu selfie değil diyerek gerçekleri anlatır. Birinin ona tuzak kurduğunu söyler. Ranvir ise dışarıda kapıyı açmasını istemektedir. Ama Ishika telefonlarda zamanlayıcılar olduğunu, bu resmi çekmek için ayarlama yapmış olabileceğini de söyler. Zamanı ayarla, uzak mesafeye koy ve resim çekilsin diye de anlatır. Bir yandan ise dışarıda bekleyen Ranvir'in elime kına bulaştığı birkaç dakikada nasıl açabilirim diye söylenir. Rupendra ise neden ona hiç güvenmediğini, ona karşı olan her şeyi yapabilmiş olacağını sorar. Bu kininin altında yatan asıl sebebi öğrenmek ister. Neden be Ishika, söyle artık ya diyecek. Ama Ishika bunların bir saçmalıktan ibaret olduğunu söyleyip onu odasından kovacaktır. Ranvir senin için doğru adam değil diye son bir kez söylemeden de durmayacaktır. Onunla evli olmaktan mutlu olamayacağını, sonradan çok pişmanlık duyacağını söyleyecek ama Ishika Rupendra'nın sözlerini önemsemeyecek, kıskançlığından dolayı böyle konuştuğunu sanacaktır. Bunları söyleyebilmesi için elinde kanıt bulunması gerektiğini ona anlatacaktır. Rupendra da Ishika'nın söylediğinin doğruluğunu savunsa da elinde kanıt yoktur. Ona biraz zaman vermesini isteyecek, böylece araştırma yapabilecektir. Ama Ishika kanıt elde edemeyeceğini ve bunun nedeninin de kendisinin onun için doğru kişi olmadığını bilmesini isteyecektir. Ishika kapıyı açmasını isteyecektir. Rupendra açarsa bağıracaksın diyerek kabullenmeyecektir. Ama Ishika bağırmayacağına dair söz verecektir. Evliliğinde güzel sahneler oluşturduğunu söyleyecektir. Ranvir ise dışarıda kapıyı içeriden neden kilitlediğinin hesabını sormaktadır. Ishika ise dışarıda kocasının olduğunu ve ona haber verdiğinde burayı cehenneme çevirip bir ders vereceğini söyleyerek gözünü korkutmaya çalışacaktır. Ranvir ise eğer içeride iyi değilse kapıyı kıracağını ve endişelendiğini söyleyecektir. Ishika içeriden seslenerek hemen orada olacağını söyleyerek durumu toparlayacaktır.